Lefkara nakışına ismini veren Lefkara Köyü, Kıbrıs adasının Larnaka kazasına bağlı olup adanın en yüksek dağları Trodos Dağları'nın eteklerinde yer almaktadır. Venedikliler döneminde 1489-1571 asilzadeler bu güzel ve serin dağ köyünün tatil yeri olarak kullanılıyorlarmış. Ünlü el işi nakışımızla özdeşleşen bu güzel dağ köyünün Kıbrıs olaylarının başlangıcına kadar karma bir nüfus yapısı vardı. Kıbrıs olayları başladıktan sonra Lefkaralı Türkler köyden göç edince köyde sadece Rumlar kaldı. Önce yakın köylere göç eden Lefkaralı Türkler 1974 Harbi sonrasında yaşanan göç hareketleriyle adanın kuzeyine taşınarak çoğunlukla Çayırova köyünde iskan edilmişlerdir. Lefkara nakışı rivayete göre adada mevcut iki el işi olan Venedik dantelli ile yerli halkın ada genelinde ürettiği ve beyaz nakış olarak bilinen el işlemelerinin karışımından türemiştir. Görmüş olduğunuz Lefkara işini Kıbrıs Türk kadınımız Dervişe Duran hanımefendi işliyor şu anda. Günümüze ulaşan söylentilere göre Venedikli zengin ailelerle ilişki içinde olan köylüler Venedik danteli işleyen asilzadeleri gözlemleyerek onların nakış tekniklerini öğrendiler ve bu teknikleri kendi beyaz nakışlarına adapte ettiler. Beyaz nakış ise kullanılan nakış kumaşında tel çekilerek birbirinin tekrarı olan geometrik desenlerin meydana getirildiği tel örme nakışıdır. Diğer bir rivayet ise asilzadelerin yerli halka nakış tekniklerini kendilerinin öğrettiği şeklindedir. Böylece yerli halk bu teknikleri kendi el işlemelerine uyarlayarak Lefkara nakışını türetmişlerdir. Gözlemlediğiniz üzere. Bazı kaynaklara göre bir katedral, bazı kaynaklara göre adadaki Venedik surları ile ilgili bir görevle Kıbrıs'a gelen zamanın ünlü sanatçısı Leonardo da Vinci Lefkara köyünden geçerken Lefkara nakışı işlenmiş büyük bir masa örtüsü satın almış. Sanatçı Milan Katedrali'ndeki sunağa konmak üzere Papa'ya hediye ettiği bu örtüyü Son Akşam Yemeği diye bilinen yağlı boya tablosunda da resmetmiştir.
Gözlemlediğiniz üzere işlenen nakışın sonrasında yapılan işlemler bu şekilde geometrik şekillerle lefkara işlerine döner. Daha sonra bunlar tek tek birleştirilerek uzun bir masa şeklinde örtülere de kullanılabilir. Gerektiği zamanlarda yatak örtüleri olarak da kullanılıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden TUFAD Turizm Folklor Araştırmaları Derneği'nden Dervişe Duran tarafından işlenen nakış işimizle birlikte sizlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kucak dolusu sevgilerle.